Kent Gündemi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Gültepe Mahallesi'ndeki çarşamba pazarının güncel fiyatlarını derleyeceğiz. Vatandaşın nabzını yoklayacağız. Hadi fazla beklemeden pazara geçelim. Burada sebze ürünlerimiz var. Hemen geliyoruz bu şekilde. Merhabalar, hayırlı günler. Pazarımızı herhalde yeni kuruyoruz daha. Nasıl ürünlerimizin fiyatları şöyle bir sizden alabilir miyiz?
Fiyatlar normal abi, 10 lira çeşitler.
Hepsi 10 lira şu an değil mi gördüğümüz burada?
Çeşitler 10 lira.
Ha, çeşitlerimiz. Burada ön tarafta çeşitlerimizi alalım. Nasıl halkın durumu nasıl geliyor mu şu an? Daha sabah çok mu erken saatteyiz?
Vallahi sabah da erken, bura öğlenden sonra başlıyor.
Hı hı.
Ya herkes şikayetçi ya. Uçan kuştan vergi alıyorlar.
Halk mı şikayetçi?
Al şikayetçi abi, 10 liraya bile alıyorlar. 10 liraya bir sakız bile etmiyor artık ama şikayet ediyorlar. Bir limon olmuş 70 lira. Rekortmen.
Limonumuzun kilosu 70 TL mi şu an?
70 TL.
Burada havuç görüyoruz. Havuçlar, lahanamız var.
Havuç karalanı 30.
Şu an bir amcamızın yanına geldik. Burada çarşamba pazarında kalay yapıyor amcamız burada. Oradan da şöyle kısa bir çaydanlık şu an tamiratı yapacakmış. Onun kaydını alacağız sizlere. Değişiklik olsun dedik. Hani hep beraber izleyelim.
Tam 43 doğumlu daha kaynak yapıyor bak.
Şöyle sorayım.
Ki kaynağı emziğini her adam yapamaz.
Yaşınız kaç yaşında amcacığım, işi yapıyorsunuz? Evet, izledik, çok güzel oldu.
Kaynağı emziğini her adam yapamaz.
Kaç yaşındasın diyor.
Kaç yaşındasınız?
Tevellüt kaç diyor.
43 doğumluyum.
43 doğumlusunuz.
43 doğumlu. Herkes yapamaz. Kaynak yapıyor. Gözleri görüyor maşallah.
Evet, çok güzel valla, 10 numara zaten izledik.
Bir bidon bekmez içiyor.
Allah razı olsun.
Haftada bir bidon bekmez alır. Vallahi diyorum bak.
Tabii. <laughs>
Yok bazı alırım, bazı alırım.
Vallahi 2 haftada 3 haftada bir bidon 4 kilo bekmez alır.
Bazen alırım.
Boğazına yer ama işi yapar.
Evet. Ya
Şimdiki bebeler püsküvit bebesi değil.
Doğru.
He, püsküvit bebesi değil. Bir bidon bekmez içer. Püsküvit bebesi değil bu. Hacı baba yanına durayım dur.
Evet, yok, gerçekten zaten amcan yaptı sanat yani hani şu an günümüzde yap.
Bak şimdi püsküvit bebesi değil bu. 80 yaşında. Kimse rakip olamaz. Bak şu kaynağı gözü görüyor. Benim gözüm görmüyor. He, bin kere maşallah.
Vallahi maşallah amcama çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Kolay gelsin.
Uğurlar olsun. Sağ ol canım.
Altın yapıyor. Yani altın alıyorsun geline. 500-600 bin lira en az. Babası anası sanki bize prenses veriyor. Babası anası ben diyor 5 senin de oğlun var. Ben diyor mesela 7 tane 8 tane bilezik isterim diyor. 7-8 bilezik zaten 800 milyar yapıyor ya. Ondan sonra diyor ki düğün salonu isterim, şunu isterim, bunu isterim. Adamın durumu yok zaten, emekli adam. Adam borçlanıyor, ömür boyu şey mi ödesin, para mı ödesin? Ekonomi dersen ekonomi yavaş yavaş toparlanacak. Hep böyle gidecek diye inşallah düzeleceğine eminim yani. Burada Tayyiplik mesele yok. Yandaşlarını, öbürünü, berikini bir Tayyip'inden olmaz ki bu iş. Kaptırıyor. Tayyip sen ettin, Tayyip bu. Biz bir tane bebemizi yönetemiyor. Adam ne yapsın? Biz bir tane çocuğumuzu yönetemiyor ya. Şöyle olacağım diyor. O ters yoldan gidiyor. Oğlum şöyle et diyorsun. Onun dediği olacak. Gene benim bildiğim olacak diyor. Sana yapacağım yapacağım diyor. Yani bir Tayyiplik mesele diye bu. Elini taşın altına koyacaksın. Zengini zengin etti, garibanı gariban etti. Anladın mı? Çok yamyamlar var. Şimdi şu anda ekonomi niye bozuk? Paralarını ya altın yapıyorlar ya dolar yapıyorlar. Ne araba satışı var, ne ev satışı var, ne doğru dürüst piyasada iş var. Niye? Abi zengin zaten parasını mala koymuyor, faize koyuyor. Bugün faizde büyük para var. Bankalara koyuyor, çekiliyor. Ortada para yok. Olmaz. Onlar rolünü güzel oynuyor. Yani Ronaldo gibi oynuyorlar. Ronaldo gibi futbol oynuyorlar. Neden? Neden? Parasını faize veriyor. Fabrikacı parasını faize veriyor. İşçinin maaşını 5 gün sonra verse 100 tane 150 tane işçinin parasını verecek. Niye? Faizle çalışıyor. Anladın mı? O parayı alacak. 10 tane 20 tane 50 tane işçinin parasını oradan verecek. 5 gün 4 gün geciktiyse selamünaleyküm. E bunu işte şöyle oldu. İlk önce kendin dürüst olacaksın. Ondan sonra devlete laf söyleyeceğim. İlk önce şu elini vicdanına koyacaksın. Lan Tayyip şöyle etti Tayyip. Tayyiplik mesele yok baba. Halk kendini düzeltmezse tamam doğru var şimdi nasıl var? Maaş az 10 bin lira olduğu için Tayyiplik mesele var.
Öbürlerine verdi. 37,5, 47,5 böyle verdi. Emekliye en az 20 bin lira vermesi lazım, en az. Çalışana da 25 vermesi lazım. Niye? 1 kilo domates 30 lira. Elini vicdanına koyacaksın. 4 tane yeşillik alıyorsun 250-300 milyon lira. Kimse benim babamı, Tayyip benim ekmeğimi vermiyor. Sen benim ekmeğimi vermiyorsun. Ben çalışmazsam acım. Maaşım gitmiyor. Eğer şurada çalışmazsam, yani kendi işim de acım. Onun için ne yapmak lazım? Herkes elini taşın altına koyacak, ona göre konuşacak. Anladın mı? Bu kadar.
Çok sağ olun, çok teşekkürler. Hayırlı günler.